İnsanların türküleri kendilerinden güzel, kendilerinden umutlu, kendilerinden kederli. Daha uzun ömürlü kendilerinden. Sevdim insanlardan çok türkülerini. İnsansız yaşayabildim, türküsüz hiçbir zaman. Hiçbir zaman beni aldatmadı türkülerde. Türküleri anladım hangi dilde söylenirse söylensin. Bu dünyada yiyip içtiklerimin, gezip tozduklarımın, görüp işittiklerimin, dokunduklarımın, anladıklarımın hiçbiri, hiçbiri beni bahtiyar etmedi türküler kadar. Ozanlar Yurdu, Medeniyet Ocağı, Arguvan.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden.
Arguvan sadece bir ilçe değildir. Arguvan türküdür, şiirdir, kültürdür, gelenektir. Ozanlar Yurdu, medeniyet ocağıdır. Arguvan evrensel değerdir, gelecektir, umuttur, özgürlüktür. Arguvan Hacı Bektaş-ı Veli'dir. yetmiş iki millete bir nazarla yaklaşır Arguvan. Arguvan Seyit Meftuni'dir. Cemali benzer güneşe aya. Arguvan Nazım Hikmet'tir. İnsanların türküleri kendilerinden güzeldir Arguvan'da. Arguvan Sezai Yılmaz'dır. İnsanlığa şifa ve mutluluk dağıtan memleketimin güzel insanıdır Arguvan. Arguvan taştan, tuğladan, betondan bir kent, bir ilçe değildir. Madde değildir Arguvan. Anlamlar dünyasıdır. Arguvan bir ruh, bir huzur, bir hakikat ve hakkaniyet kavşağıdır. İnsanlığın özgürlük umutlarını her daim canlı tutan mekandır Arguvan. Sahip olduğumuz her şeyi yitirdiğimizde bizi ayakta tutacak olandır Arguvan. Arguvan, sonsuza akan bir şiir, dünyayı türkülerle inşa eden tükenişsiz bir sevdadır.
Başından aşırdı beni, neydem neydem yar
Arguvan bilimdir, bilim insanıdır, bilime verilen değerdir. Aşktır Arguvan, sevmeyi öğretir insana, gelenektir Arguvan. Kadim kültürümüz geleceğe giden yolumuza ışık tutar. Arguvan kayısı çiçeğidir. Baharın umutları yeşerten coşkusuyla yaşama sevincidir Arguvan.
Dolu dolu buğday başağıdır Arguvan. Berekettir, bereketi paylaşmaktır. Ağaçtır, yeşildir, yapraktır. Yağmur sonrası insana yaşadığını hissettiren toprak kokusudur. Arguvan, dağlarından doğup nazlı nazlı akan bir çayın şırıltısı, kekik kokulu yaylalarında oynayan, zıplayan bir kuzunun güzelliği ve masumiyetidir. Paylaşmaktır Arguvan, dayanışmadır, birliktir, dirliktir Arguvan ve nihayet insan yüzlü şehirdir Arguvan. Tüm Arguvan halkına bir nazardan yaklaşan Arguvan Belediyesi olarak her mahalleye eşit hizmet götürdük. Arguvan'ı sadece bir ilçe olarak düşünmedik. Bir yaşam tarzı ve bir kültür ocağı olarak Türkiye ve dünyaya tanıttık. Arguvan'ın sorunları ve bu sorunların çözülmesi yolunda ihtiyaç duyulan kaynakların yetersizliği karşısında mazeret üretmedik. Belediyecilik mazeret değil, hizmet üretme yeridir anlayışıyla Arguvan'a yeni ve yenilikçi öz kaynaklar sağladık. Belediyeciliğin sadece bir kenti, bir ilçeyi imar etmek değil, aynı zamanda bir medeniyetin ihya edilmesi olduğu bilinciyle Arguvan'ın kültürel, sanatsal, tarihsel, coğrafi, tarımsal ve insani değerlerinin ön plana çıkarılmasını sağladık. Halkın görüşlerinin ilçenin gelişiminde önemli rol oynadığı düşüncesiyle Arguvan halkını karar alma süreçlerine dahil ettik. Arguvan Belediye Başkanı Mehmet Kızıldaş, Arguvan adının, kimliğinin, tarihinin ve insanının kendisine yüklediği tarihsel sorumluluğun bilinciyle yürüttüğü belediyecilik anlayışı ile altı yıllık hizmet döneminde bireysel çıkarlara hizmeti her zaman reddederek toplumsal yönetim modeliyle yenilikçi projelerine devam etti. Şimdi geleceğe yürümenin ve Arguvan'ı gelenekle geleceği, yerel ve evrensel değerleri harmanlayan bir yönetim anlayışıyla çok daha ileri taşımanın zamanıdır. Türkü diyarı Arguvan adına yakışır bir şekilde ozanlarını sokaklarında yaşatacak. Birçok ozanı yetiştiren ve türkü denilince akla gelen Arguvan'da ozanlarımızın yer aldığı sokak oluşturulma çalışmalarımız devam etmekte. Ozanlarımızın tanıtımına kurduğumuz sokakla katkı sağlayacağız. Değerli ozanlarımızı gelecek nesillere aktaracağız. Üreten ilçe olma yolunda attığımız adımları hep daha ileri taşımaya hedefledik. Kurduğumuz temizlik ürünleri fabrikasının üretime başlamasıyla birlikte yan ürünlerin üretiminin sağlanması adına yeni tesisler kurarak istihdam ağımızı genişleteceğiz.
Toplumsal kalkınmayı geliştiren, ekonomik, sosyal ve kültürel ihtiyaçları karşılamak üzere gönüllü olarak bir araya gelen insanların oluşturduğu özel bir teşkilat olan kooperatifleşmeyi ilçeye taşıyarak daha sağlam temellere dayanan bir ekonomi modeli geliştireceğiz. Geçici Yönetim Kurulu oluşan Arguvan Doğal Tarımsal Kalkınma Kooperatifimizin başkanlığını Süleyman Yücel yapmaktadır. Kızık mahallemizde bulunan göldeki kutsal balıkların yok olmasını önlemek ve nesillerini önümüzdeki yıllara taşıyabilmek amacıyla yapımını tamamladığımız proje, Arguvan'ın bir başka değerini ayakta tutmamızı sağlayacaktır. Bu projeyle birlikte kurduğumuz köy müzesinde geleneklerimizi yaşatmaya çalışacağız. İlçemize konut kazandırmaya devam edeceğiz. Kazandıracağımız yeni konut projesiyle Arguvanlıları yeni yaşam alanlarıyla buluşturacağız. Kendine özgü mimarisi, doğal yaşam alanları ve ferah konut yapısıyla değerli hemşehrilerimiz kalitenin yeni adresine Arguvan'da kavuşacak. yüz on altı konutluk yaşam alanı için ödeme planları hazırlanarak halka sunulmuştur. Malatya'nın tahıl ambarı olan Arguvan'da tarım ürünlerinin yetiştirilmesine daha da önem vermeyi sürdüreceğiz. Teknolojik gelişmeleri tarıma yansıtacak adımlar atmaya devam edeceğiz. Giderek artan seracılık faaliyetleri ilçeye taşınıyor. Sebze ve meyveler sağlıklı ve kaliteli ürünler olarak piyasaya sunulmasını planlayarak arazi tahsisini gerçekleştirip yakın zamanda faaliyete geçmiş olacağız. Arguvan'ımıza yatırım yapmaktan mutluluk duyuyoruz. Hızla büyüyen ilçemizde kuracağımız akaryakıt istasyonuyla hem istihdam sağlayacak hem de ilçemizin bir başka ihtiyacını karşılamış olacağız. İlçemizde üretilen gıdaların bozulmadan tüketiciye ulaşması, yeni iş imkanlarının oluşturulması adına kurulacak olan tesis, Arguvan'ın ilerlemesinde büyük bir adım olacağına inanıyoruz. Tasarladığımız bu projeyle fiyatlar konusunda belirleyici unsur olmak hedeflerimiz arasında. Paketleme ve ambalajlama tesisi kurarak Arguvan Doğal Marka adı ile piyasaya sunulacak olan ürünlerimiz toprağımızdan sofranıza gelerek hemşehrilerimize, tüketicilerimize ulaşmış olacak.